Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Biz de pandemi döneminde köydeyiz. Kendimizi karantinaya aldık. Bir hastalık geçirdik malum. Bugün sanırım 7. gün. 7 gündür evdeyiz köyde. Karantinadayız ve öyle tavuklarla zaman geçirmeye çalışıyoruz. İspençlerimiz büyüdü. Gördüğünüz üzere. Badem büyüdü. Diğer tavuklarımızın da neşeleri yerinde. Yemek getirdim evden. Bizim yemediğimiz yemekleri onlara getirdim. Onlar yiyorlar şu an için. Kazlarımız da büyüdü maşallah. İspenç horozumuz da devamlı ötüyor sağ olsun. Hiç susmuyor kendisi. Devamlı ötüyor. Evet, tavuklarımızın durumu iyi. Çok şükür. Öyle. Şöyle takılıyorlar. Bir tane gürk yatırdım. Kendisi yatıyor şu an. Altında aşağı yukarı 15 yumurtadan fazla var. Koyduk bakalım inşallah kaç tane çıkartacak bakalım. Diğer ispençlerimizi de buraya koydum. Kendilerini. Orada takılıyorlar. Bu tavuğumuz da yumurtlamak için girmiş oraya, yumurtluyor. Ya durum böyle. Bugünkü yumurtalarımız burada. Eve götürmedim. Daha götüreceğim birazdan. Öyle, hava güzel köyde. Bir haftadır aşağı yukarı güzel. Tavuklarımız güneşliyor. Horozumuz zaten uslu durmuyor. Kendisi devamlı çalışıyor. Çalışmaya devam. Durmak yok. Yola devam. Evet. Öyle o şekilde takılıyoruz. Odun işlerimiz var. Güz mevsimi olduğu için. Odun <clears throat> ayarlıyoruz. Öyle. İyiyiz çok şükür. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olup bana destek olursanız sevinirim. Beğenmeyi unutmayın videolarımızı. Böyle video